Şimdi HT360'da modern casusluk ve istihbarat yöntemlerini konuşacağız. Konuğum var Ankara stüdyoda Bursa Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Burak Darıcılı. Ali Bey hoş geldiniz HT360'a. Artı dosyada biz bunu çok güzel işlemiştik ama şu an bir kez daha gündemde.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 9. Yargı paketini yeni tip casusluk suçlarının caydırıcı şekilde soruşturulup kovuşturulabilmesi için bazı maddelerin ekleneceğini, konulacağını söyledi. Bir zamanlamayı merak ediyorum. Zamanlama bize ne söylüyor? İçerikte neler öngörüyorsunuz?
Evet, şimdi kanunlar ihtiyaçlara binaen zaman içerisinde değiştirilebilir, reforme edilebilir, eklemeler, çıkartmalar yapılabilir. Türkiye'nin kendi ulusal güvenliği aleyhine casusluk faaliyetleri de Soğuk Savaş sonrası dönemde, yani hemen başlarında düzenlenmiş bir kanunla hukuki zemine oturtuluyordu. Ama günümüzün değişen şartları altında bu hukuki mevzuat yeterli değil. Çünkü casusluk faaliyetlerinin mahiyeti ve kaynağı ciddi derecede değişmiş ve çeşitlenmiş vaziyette. Yani eski kanun yeni nesil casusluk faaliyetlerini karşılayacak kapasitede değil. Bu yüzden ulusal güvenliğin aleyhine faaliyet gösteren bazı unsurlar da casusluk suçlamasıyla belki hani haklarında iddianameler vesaire de düzenleseler yargılama süreci sonrasında serbest kalıyorlardı veya serbest kalma ihtimalleri ortaya çıkıyordu. Şimdi bu değişen şartlar nedir? Bunlardan biraz bahsedelim.
Çok sevinirim. Yani casusluk faaliyetleri özellikle.
Şimdi evet. Şimdi öncelikle bir mevcut kanunumuzda devletin güvenliği veya iç ve dış siyasi yararları bakımından niteliği gizli kalması gereken bilgi ve belgelerin, bakın burası bilgi ve belgelerin siyasi veya askeri casusluk maksadıyla temin edilmesi 15'te 24 yılla yargılanır diyor. Şimdi bakın bilgi ve belge, yani mahrem, yani gizli kalması gereken. Şimdi sadece bilgi ve belge üzerinden bir casusluk değerlendirilmesi yapılıyor. Ama günümüzde böyle değil bu işler. Mesela nedir? Öncelikle ciddi derecede bir teknoloji gelişimi söz konusu. Buna istinaden yabancı istihbarat servisleriyle bağlantılı olarak belki ciddi derecede toplumsal hareketliliğin yapılması, sosyal medya dezenformasyonlarının yapılması gibi durumlar söz konusu oluyor. Bunlar belki TCK'nın başka maddeleri altında değerlendiriliyor ama daha bir geniş bakış açısı içerisinde de değerlendirilmesi gerekir. Yani ciddi derecede günümüzde tehditler ve riskler teknolojik gelişmeyle bağlı olarak çeşitlenmiş vaziyette.
Bunun dışında tehdit ve risk kaynağı sadece devletlerden gelmiyor. Devlet dışı aktörlerden, örneğin mesela biz kendi ülkemizde gördük. Fethullahçı yapı gibi. Mesela Fethullahçı yapı terör örgütü olarak Türkiye'de tanımlanıyor ama çok ciddi derecede örneğin casus faaliyetleri var. Belki kanunda o dönemde yapılmış olan bir değişiklik olsaydı casusluk şebekesi olarak da ana dava açılabilirdi. Çünkü bu şahısların ciddi derecede bilgi ve belgeleri temin ederek yurt dışına çıkarttıklarını ve çeşitli ortamlarda kullandıklarını, bunları sosyal medya üzerinde görüyoruz. Mesela devlet dışı aktörlerde bu tür yapılar da var. Bireyler tarafından da çeşitli belgelerin temin edilmesi süreçlerini yaşıyoruz. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde Edward Snowden olayı gibi, Assange meselesi gibi, en son ortaya çıkan Pentagon belgeleri 700 bin belge gibi, yani tehditlerin çeşitlenmesi de söz konusu oluyor. Bilgi ve belge dışında da yabancı istihbarat servisleriyle eklemlenen ve mahrem alana içerisine girmeyen düzenli, derli toplu bilgilerin de aktarılması söz konusu oluyor. Ama bu durumda siz kanuni düzenlemede bunu bu şekilde dar bir kalıp açısında kalıba oturtursanız hakim burada bak diyor ki bu belge mahrem bir belge midir veya mahrem bir bilgi midir? Ama bazen çok hassas bir şekilde derli toplu derlenen, çeşitli kaynaklardan derlenen ve hedef ülkeye Türkiye'de siyasi olarak gelecekle ilgili olarak bir vizyon sunan önemli stratejik hamleler yapmasına neden olabilecek bilgi ve belgelerin bir düzenli rapor ve analiz halinde getirilmesi de sorun haline geliyor. Bunlar da artık günümüzde çok sık uygulanan şeyler. Burada neyi işaret ediyorum? Özellikle yabancı STK'lar üzerinden mesela bu tür belgelerin temin edilmesi, Türkiye'de örneğin toplumsal yapıyla ilgili değerlendirmelerin, analizlerin alınması, belli siyasi partinin içerisindeki oluşumlarla ilgili olarak bilgi derlenmesi, bürokrasideki oluşumlarla, işte bölgesel risklerle ilgili oluşumlarla bilgiler, analizler de yapılması. Ama şimdi baktığınız zaman bunlar açık kaynak gibi gözükmekle beraber bunlar işin profesyoneli insanlar tarafından çeşitli kaynaklardan derlenip düzenli bir akış içerisinde hedef ülkeye aktarılırsa bu işte artık ulusal güvenlik açısından ciddi sorun olarak karşımıza çıkıyor. Günümüzde bilginin %91-92, bazı kaynaklar daha bile arttırıyor. Açık kaynaklarda %6'sı 7'si mahrem kaynaklarda. Bakın %91-92'ye ulaşmış bir açık kaynak istihbaratının olduğu ortamda Open Source Intelligence, OSINT diye adlandırılan işte İngilizce literatürde, Türkçe'de açık kaynak istihbarat. Şimdi bunu derli, toplu, düzenli, nitelikli analizlerle belli bir periyotta hedef ülkeye aktarırsanız bu karşı ülkenin sizin politik durumunuzda, siyasi durumunuzda işte olabilecek risk ve tehditlerle karşı karşıya gelebileceğiniz risk ve tehditlerle toplumsal yapınızla ilgili olarak anlamlı sonuçlar elde etmesi anlamını doğuruyor ki bunların hepsi de ulusal güvenlik açısından risktir ve bir kanuni düzenleme gerekir. Bir diğer boyutu da söyleyeyim, daha geniş olarak siber casusluk meselesi. Mesela dijitalleşmenin artması, internetleşmenin artmasıyla da siber casusluk, siber espiyonaj operasyonları, yani kaynağı belirsiz hackerlar tarafından yapılan düzenli birçok bilgi sızdırılmasına neden olan faaliyetler de önemli ölçüde yabancı istihbarat servisleriyle bağlantılı olarak gerçekleşebiliyor. Bu suçların da basit bir siber suç mantığıyla değerlendirilmemesi lazım. Planlı, düzenli, sürekli devam eden hasım ülke tarafından çeşitli mesela hacker grupları veya doğrudan kendisi tarafından yönetilen yapılarla planlanan bu tür siber espiyonaj faaliyetleri de günümüzde ciddi risk temin ediyor ve bunların da bir kanuni düzenleme içerisinde geniş bir bakış açısıyla ele alınması lazım.
Adalet Bakanı'nın söylediği şey aslında tamamen kapsamı bu anlattığınız, öyle değil mi?
Yani genel işte, yani ben şimdi kanuni düzenlemeyi tabii ki bilmiyorum. Ben ortaya çıkan yeni nesil casusluk durumunu öngörüyorum. Şöyle değerlendireyim. Adalet Bakanı'nın bu konudaki açıklaması şöyleydi. Bilgi ve belgeye dayanan bir casusluk faaliyetinin ötesinde bir tanımlama lazım. O bu benim dediğimi işaret ediyor. Metni bilmiyorum, metni okumadım ama görürsünüz benim dediklerimin olacağından emin olabilirsiniz. Tahminim bu yönde, yanıldığımı zannetmiyorum. Ama niteliği ne kadar geliştirilir, yıl hapis cezası nasıl öngörülür, ne kadar azaltılır, nasıl bir kademe yapılır? Bu birazcık da hukukçuların genel, yani onların değerlendirmesi. Bu konuda talep ortaya konulur.
İnisiyatifin.
Kanunu düzenlemeyi Adalet Bakanlığı kendi hukuk sistemi içerisinde, iktidar kendi hukuk yani kanun yapma sistemi içerisinde bunu değerlendirir.
Şimdi şunu da merak ediyorum. Bu kadar sosyal medyadan bahsettiniz, teknolojiden bahsettiniz. Hepimiz de içli dışlıyız. Bu casusluğa karşı vatandaşların önlemleri ne olmalı?
Tabii tabii.
Yani biz o ayrımı nasıl koyacağız Ali Bey?
Tabii. Ya şimdi bakın, <clears throat> şimdi casusluğa karşı koyma faaliyetleri, kontrespiyonaj faaliyetleri ya da istihbarata karşı koyma faaliyetleri olarak adlandırılır. Açık kaynaklara yansıdığı için Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içerisinde bir İKK başkanlığı var. Merkez Başkanlık ve bölge ünitelerinde bu konularda sorumlu olan, sadece bu konularla sorumlu olan daire başkanlıkları ve alta doğru şube müdürlükleri ve grup amirlikleri şeklinde yapılanmalar var. 2937 sayılı Milli İstihbarat Hizmetleri Kanunu'na göre Türkiye'de İKK kontrespiyonaj yapma yetkisi kolluk gücü özelliği de içinde bulundurularak sadece ve sadece Milli İstihbarat Teşkilatı'na aittir. Şimdi bu genel durum söz konusu olduğu zaman siz bunları nasıl uygularsınız? Bir kere aldığınız aktif tedbirlerle, yani istihbarat servisinizin yaptığı tedbirlerle, bir de pasif tedbirlerle İKK faaliyetini icra edersiniz. Pasif tedbirler sizin sorduğunuz soru. Halkın hedef olabilir veya hedef olabilecek şahısların Casusluk faaliyetlerine karşı belli bir duyarlılıkta ve nosyonda olması gerekir. Bu nedir? İstihbari faaliyetleri alışkanlık ve nosyon kazanmakla temin edilir. Örneğin geçen hafta Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yayınladığı video casusluk faaliyetleriyle ilgili olarak.
Evet.
Mesela bu bir pasif tedbir, pasif mukavemet tedbiridir. 23 bazılarının eleştirdiği 23 Nisan etkinliği Milli İstihbarat Teşkilatı'nın. Bu çocukların meseleye aşinalığının çocukluktan başlaması meselesidir. Bu soğuk savaş döneminden kalma bir adet değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin CIA'nin sayfasına girerseniz çocuklara yönelik oyunlar koyduklarını görürsünüz. Bakın orası liberal bir demokrasi. Bu tür eğitimlerin, bu tür nosyonların kazandırılması, ulusal güvenlik bilincinin kazandırılması bir eğitim faaliyetidir ve bunların çocukluktan itibaren uygulanması gerekir. İşte bu pasif tedbirler bunlardır. Yani nedir şimdi?
Bu hep var olan mıydı Ali Bey, yoksa mesela son dönemde daha da mı artan bir şey?
Orada mesela bir... Evet, söyleyeyim. Tabii görüyorsunuz. Çünkü bilgi o kadar çeşitlenmiş ki, bilgi o kadar, işte big data dediğimiz, büyük veri dediğimiz bir kavram var. Yani ölçemeyeceğiniz kadar bir bilgi var ve bu bilgi anlamlı bir şekilde analiz edilirse hedef ülkeye sizinle ilgili olarak ciddi bir kanaat oluşturuyor ve sizinle ilgili olarak bir istihbarat anlamlı sonuç haline geliyor. Şimdi siz istihbarat servisinin hedefi olabilecek, örneğin bir savunma sanayinde çok önemli projede çalışan bir mühendisseniz, mesela işte LinkedIn üzerinden size gelen cazip teklifler konusunda uyanık olmanız lazım. Size çalıştığınız projenin ötesinde maksadını aşan meraklı sorular sorulursa uyanık olmanız lazım. Ya da bir bürokratsanız ya da bir siyasetçiysiniz veya siyaset yapmayı düşünen yani bir önemli pozisyondaysanız tırnak içerisinde. Yani ya bu tür işte dikkat çekici yabancılarla veya kendisi başka bir şekilde, yani size hayatın olağan akışı içerisinde normalin ötesinde merakla veya bilgi talebiyle ve cazip bir teklifle gelen işte bu tür olaylarla karşılaşırsanız ihbar mekanizmasını işletmekten çekinmemeniz lazım.
Nereye yapılıyor merak ediyorum.
Nedir ihbar mekanizması?
Hı hı, evet.
Direkt emniyete de yapabilirsiniz. Yani 112'yi de arayabilirsiniz. Çok basit ama çok daha mesela etkili olmasını istiyorsanız Milli İstihbarat Teşkilatı'nın MİT Web'i üzerinden online siz nasıl başvurabilirim, nasıl yardım edebilirim kısmına bir dilekçe de yazabilirsiniz. Onu da yapmaktan çekiniyorsanız CİMER'e yazabilirsiniz. Yani sizi duyarlar, duyması gerekenler. Zaten bu iş için para alan, profesyonel olarak bu mesleği yapan ve kanuni görevi bu olan kurum var. Yani yapmak, bakmak ve ilgilenmek durumunda zaten ilgilenilir de. Yani bu ihbar mekanizmasında iyi işletmek lazım ama burada da ne var? Şimdi bazen karşılaşılır. Gereksizliğe gerek yok. Yani oraları da meşgul etmeye gerek yok. Bilgi bombardı. Yani her yabancıyı da Günümüzde Türkiye bir turizm ülkesi. Türkiye ticaret yapıyor. Her yabancıyı, her bilmem yabancı akademisyeni, her gördüğünüz insanı da böyle casuslukla itham edilmemesi de gerekir. Hassas dengenin sağlanması gerekir. Çünkü Türkiye neticede bir Kuzey Kore değildir. Ticaret yapması gereken bir ülkedir. Turizm yapması gereken bir ülkedir. Bu konuda da dengenin oturtulması lazım.
Şimdi bu atılan adımların aslında bir yenilenme, güncellenme olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani Milli İstihbarat Teşkilatı açısından.
Kesinlikle.
Bir de mesela bu anlamda da rol model aldığımız servisler var mı, yoksa nevi şahsına münhasır bir süreç mi ilerletiyor Türkiye açısından?
Yani bu ben tabii... Buyurun. Evet. Ya Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir tarafı rol model almasına gerek yok. Kendi ekolü, ulusal ve milli ekolü var. 100 yıllık bir teşkilat. Yani bence birileri Milli İstihbarat Teşkilatı'nı kendilerini rol model alsın. Mossad'da yapılan faaliyetler belli.
Tam da ona geleceğim, Mossad operasyonlarına.
Peşi sıra gelen burada rol <laughs> yani kendisi bir rol model haline gelmiş bir kurumsal yapı var. 100 yıllık bir tarihi var. Cumhuriyet'in en köklü kuruluşlarından bir tanesi ve bir geleneği temsil ediyor. Bilinmezliği konusunda ve yani çeşitli spekülasyonlara zaman zaman konu oluyordu ama günümüzde daha yeni nesil bir kamu diplomasi işletildiğini de ben görebiliyorum. Yani bu konuda biraz daha vatan.
Özellikle bunu sayfada görmek çok mümkün, öyle değil mi Ali Bey? Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sayfasında daha açık, daha şeffaf.
Tabii ki, tabii ki. Evet, tabii ki yani bu internet sayfası bunun için var zaten. Yani faaliyetlerin tanıtılması, halkın istihbarat faaliyetleri nosyonuna alışkın olmasıyla ilgili. Yani bu yabancı örneklerinden hariç değil. Yani mesela MI6'in direktörü Richard Moore'un Twitter'ı son derece aktif bir şekilde kullanması, oradan hatta Beşiktaş futbol takımı ile ilgili bir muhabbet bile yapması sizce adamın hobisi midir yoksa bir kamu diplomasisi yöntemi midir? MI6'i sempatik göstermek. Yani boş vakti mi vardır da hafta günde 2-3 tane tweet atmakta ve espri yapmaktadır? Bunların hepsi bir plan ve strateji, bir iletişim stratejisinin bir sonucudur. Bir ekip tarafından hazırlanır. CIA'nin sayfası da böyledir. CIA'nin Instagram sayfası, sosyal medya hesapları, Twitter sayfası son derece aktiftir. Bazen oraya oyunlar koyarlar. Bazen oraya karmaşık resimler koyup tartışma açarlar. Bunlar insanların alıştırılması ve istihbarat servisinde böyle yani çeşitli önyargılarla yaklaşmaması için uygulanan çeşitli iletişim teknikleridir. Yani bunlar işte karşılık olarak size pasif mukavemet, pasif tedbir olarak geri döner. Yani bu konuda bence ciddi bir, yani çünkü artan ihtiyaçlara istinaden, çünkü vatandaşla işbirliği yapmadan aktif bir güvenlik politikası işletemezsiniz. Bu normal kolluk gücünün Yaptığı faaliyetlerde de ihbar mekanizması çok büyük önem arz eder. Uyuşturucuyla mücadelede, organize suçla mücadelede ihbar mekanizmasıyla çok büyük organizasyonları, çeteleri çökertebilirsiniz. Çok büyük casusluk faaliyetlerini de çökertebilirsiniz. Her şeyi aktif bir tedbir işleten kurumsal yapıdan beklememesi, vatandaşın da işte tedbirli olması, uyanık olması ve bu istihbari faaliyetlere karşı ön yargısız bir şekilde alışkın olması, aşina olması gerekir. Artan ihtiyaçlarla da bu kanun yapılıyor işte. En tipik örnek Mossad örneği. Yani 5.
Biraz ondan bahsedelim istiyorum.
operasyon oldu. Yani tabii.
Neden Mossad'a yönelik, İsrail'in gizli servisi Mossad'a yönelik operasyonlar son dönemlerde artmış durumda?
Evet. Çünkü Türkiye'nin dış politikada bir genişlemesi var. Türkiye'de de mesela Filistin meselesi, Hamas-İsrail çatışması ile ilgili olarak o ciddi derecede bir tutum içerisinde ve Filistin meselesini dış politikasında ciddi bir ajanda haline getirmiş, ticaretini bile durdurmuş, ceza davasına taraf olmak için resmi olarak başvuruya hazırlanan bir ülke var. Dolayısıyla ülkesinde Filistin diasporası söz konusu. Bunlar İsrail açısından radikal unsurlar olarak tanımlanıyor. Bunlar bir istihbari hedef. Bunların yerinin, yurdunun, koordinatlarının, faaliyetlerinin tespit edilmesi İsrail istihbaratının hedef alanına giriyor. Milli İstihbarat Teşkilatı da Cumhurbaşkanı'ndan işte aldığı talimat ve zaten kanuni yetkisiyle bu tür egemen bir ülkenin istihbarat servisi olarak kendi ülkesinde yabancı bir istihbarat servisinin faaliyet göstermesini istemiyor. Hele de mesela ortaya çıkan atmosfer neydi? İsrail İç İstihbaratı Şin Bet'in direktörü Hamas yanlılarına Türkiye'de suikast düzenleyeceğiz. Ardından Netanyahu da yaptı. Yani burası yol geçen anı mı? Burası çadır devleti mi? Ya buranın ya böyle kolay mı Türkiye'de operasyon yapmak? Buna siyaseten de bir cevap, yani uluslararası hukuka aykırı ve tırnak, yani affedersiniz şöyle söyleyeyim, küstahça açıklamanın siyaseten bir karşılığının olması gerekiyordu. İşte artan farkı bu Mossad faaliyetlerinin bu şekilde casus bu faaliyetlerin tutuklanmayla sonuçlandırılıp kamuoyu servis edilmesi aslında bir cevaptır.
Evet.
İyi ilişkileriniz olduğu ülkelerle yönelik casusluk faaliyetlerini belki kamuoyuna deşifre etmezsiniz. Arka planda halledersiniz.
Evet.
Ama bir dış politika tercihidir casusluk faaliyetini kamuoyuna mal etmek. Olaya böyle bakalım.
Bu söylediğiniz çok önemliydi.
Buyurun.
Sayın Darıcılı, çok teşekkür ederim. HT360'ın bu dilimine katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkürler.